Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün kışlık sos yapacağız. Domateslerimizi yıkadık. Biberlerimizi de yıkadık. Bunların kabuğunu soyacağım. Küp küp doğrayacağım. Bu şekilde bir sos hazırlayacağız. Evet, domateslerimizin kabuğunu soyduk. Küp küp doğrayıp tenceremize atacağız. İstiyorsanız robottan da geçirebilirsiniz. Aynı şekilde biberlerimizi de doğruyoruz. Evet, domateslerimizin hepsini bu şekilde doğradık. Şimdi ocağımıza alacağız. Ocağımıza aldık. Ocağımızın altını yaktık. 2 yemek kaşığı kadar tuz koyuyoruz arkadaşlar. Bir miktar da sıvı yağ koyuyorum ben. Çok az. Bu şekilde iyice pişiriyoruz. Evet, konservelerimizi şişeye dolduruyoruz.
Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Evet, konservelerimiz bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.